300 Spartalı filmini izlemiş miydiniz? Frank Miller'ın eserinden uyarlanan film M.Ö. 480 yılındaki Thermopylae Savaşı'nı anlatır. Filmde Sparta Kralı'nın ordusu ile Pers ordusu arasında başlayan savaş tüm Yunanistan'ın Perslere karşı birlik olmasını sağlar. Sparta Kralı Leonidas ve emrindeki 300 Spartalı'nın Pers Kralı'nın büyük ordusuna karşı verdiği mücadele resmen tarihe geçti. Aslında bu çok da garip bir durum değil. Zira az kişiyle çok kişiye sağlanan üstünlükler tarihin her döneminde ilgi çekici olmuştur. Hatta böylesi olayların üzerine kitaplar yazılır, filmler çekilir, belgeseller hazırlanır. Sokak kavgasında bile bir kişinin alt ettiği 5 kişi her zaman daha fazla konuşulmaya muktedirdir. Baroot'ta bugün bahsettiğim olayın tarihteki en görkemli örneklerinden birini konuşacağız. Dayanamadım, önden spoiler da vereyim. Tek bir adam 15.000 kişilik bir orduyu elindeki tek bir baltayla nasıl durdurdu, nasıl ağır kayıplar verdirdi? Bu içerikte bunu öğreneceğiz. Çaylar, kahveler hazırsa, üstüne bir de abone de olduysanız Baroot'a bize, ben Nazif Menteş, başlıyoruz. Hikayenin başlangıcı için 1066 yılının Ağustos ayına gidiyoruz. Norveç Kralı Hardrada yanına 300 gemisini ki bunları da tıka basa askerle dolduruyor, İngiltere'nin kuzey kıyılarına iniyor. Buraya oldukça planlı biçimde yerleşip istilayı başlatıyor. Hatta yetmiyor, yanına 9000 kişilik Viking ordusunu da alıyor. Tabii ki onlara verdiği vaat şu: ben burayı ele geçireceğim, siz de İngiltere topraklarını yağmalayıp bir servet kazanacaksınız. Hardrada'nın ilk planı gayet net biçimde işliyor. Kuzey şehirlerinde büyük zaferler elde ediyorlar. Tabii ki bu Hardrada için yeterli olmuyor. Gözünü İngiltere Kralı Harold'un yaşadığı Londra'ya dikiyor. Ancak ordusunun kazandığı başarıyı da ödüllendirmek istiyor. Askerlerine Londra'ya çıkarma yapmadan hemen önce 4 gün sürecek görkemli bir kutlama için izin veriyor. İngiltere Kralı Harold da boş adam değil tabi. Bu 4 günlük eğlence arası için dahiyane sayılabilecek bir plan hazırlıyor. Aslında Harold bu planı hazırlamak zorunda çünkü Vikingler bir kere topraklarına girerse onları bir daha asla püskürtemeyeceklerini gayet iyi biliyorlar. Düşmanları eğlenmeye başlamışken, dinleniyorken o ordusunu hızlıca hazırlıyor ve ani bir baskın yapmak için yola koyuluyor. Burada tabii şöyle bir sorun var. İngiliz askerleriyle Vikinglerin arasındaki mesafe yaklaşık 300 kilometre. Yani İngilizler Londra'da, Vikingler ise York vilayetinde. Mesafenin fazlaca uzun olması İngiliz askerlerini hızlarını artırmak zorunda bırakıyor. Ordu gerçekten olağanüstü bir çabayla neredeyse hiç dinlenmeden ilerleyip Vikinglerin olduğu noktaya 4 günde gelmeyi başarıyor. Ordu doğal olarak bitik durumda. Harold karşı saldırıyı başlatmadan önce askerlerine bir gün izin veriyor. Bir gün dinlenin, yarına hazır olun diyor. Hardrada'nın ilk planı halen işliyor. Ordusunu fazlasıyla stratejik bir yere konumlandırıyor. Bu arada neden stratejik olduğunu da söyleyeyim. Herhangi bir onlara ulaşmak istediğinde ya bir nehri geçmek zorunda ya da nehrin üzerine kurulmuş en fazla iki kişinin yan yana yürüyebildiği tahta bir köprüyü geçmek zorunda. Hardrada köprünün oraya küçük de bir birlik yerleştiriyor. Her şeyi garanti altına almak için ve baskına karşı 2-3 saat kazanmayı hesaba katıyor. Yani planı, asıl planı bu. Her neyse. Harold'un ordusu sabaha karşı harekete geçiyor ancak köprüye ulaştıklarında bu küçük birlikle karşılaşıyor. O sırada köprüde bulunan Viking ordusu da çoktan yola çıkıyor tabii.
Küçük birlik Harold'un ordusunu durdurmayı gerçekten de başarıyor. 15.000 kişilik İngiliz ordusu bir türlü geçişi yapmayı başaramıyor. Buradaki çatışmaların gayet sert olduğunu da ekleyelim. Köprü 15.000 kişiyi yavaşlatsa da tabii ki tam olarak durduramıyor. Köprü tamamen yok edilerek geçiş sağlanıyor dediğimiz anda bu içeriğe de konu olan bir isimsiz kahraman sahneye çıkıyor. Elinde 2 metrelik kocaman baltasıyla o dönemin en bilindik ve en güçlü Viking savaşçılarından biri olan Berserk, köprünün başında kendisine doğru gelen binlerce askere karşı gülerek baltasını savurmaya başlıyor. Bu arada bu bilgiyi yalnızca İskandinav kaynaklarında bulunabilecek bir abartı olarak düşünmeyin lütfen. Dünya bu olayın tamamını İngiliz tarih kaynaklarından öğrendi. Berserk tam 2 saat boyunca İngilizlerin söz konusu nehirden geçmesini engellemeyi başarıyor. Baltasıyla 40'tan fazla İngiliz'i de köprünün altına gönderiyor. İngiliz ordusu karşılaştığı bu savunulması imkansız adam yüzünden ciddi bir moral bozukluğuna kapılıyor. İngiliz ordusu kimi Berserk'in üzerine gönderirse sonuç alamıyor. Savaşçı tek bir balta darbesiyle herkesi engelleyebiliyor. Sonunda Harold'un emriyle bir asker boş bir tahta varile binerek nehri kullanıp köprünün altına doğru ilerliyor ve tahta köprünün aralıklarından bir mızrakla güçlü Berserk'i yaralamayı başarıyor. Tabi Berserk'in kaybettirdiği 2 saatin bir telafisi olmayacak. Viking ordusu doğru pozisyonu almayı başarmış ve kendileri için avantajlı durumu yeniden yakalamış. Stamford Köprüsü Savaşı olarak tarihe geçen bu olay birçok farklı savaş stratejisine ilham oldu. Dönemin farklı ülkeden askerleri Berserk gibi olmak istemeye, komutanları onları eğitirken Berserk'ten örnekler vermeye başlıyor. Bu arada savaşın sonucunu da merak etmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Savaş İngilizlere ait bir okçunun Kral Hardra'yı savaş alanında vurmasıyla biraz da tesadüfen İngilizler tarafından kazanılıyor. Ancak ordusunun yarısından fazlası da tabi burada telef oluyor. Ayrıca Berserklerin koruyucu bir zırh dahi giymeden çılgın biçimde düşmanların üzerine saldırması uzun süre unutulamıyor. Yani bazen geniş bir ekibi sadece bir kişi kurtarabilir. Kendine güvenmek ve sınırlarını bilmek bir savaşın en önemli aşamalarından biri. Sizin de bu konuya dair yorumlarınızı merak ediyorum. İçeriklerimiz devam edecek. Abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.